Cildim şu an alarm veriyor. Cilt bakımı yap diye. Cilt bakımına inanılmaz ihtiyacım var ve beraber yapalım istedim. Şöyle saçlarımızı bir toplayalım. Biraz komik duruyor. <laughs> Makyajımızı çıkarmakla başlayalım. Makyaj çıkarmayı yapmaktan daha çok sevmem normal mi? Çok güzel bir rahatlama veriyor. Çekirdeği biraz abarttığım için birazcık sivilcemiz var. <laughs> Ama çözeceğiz. Makyajımı iyice arındırmak için Avon'un bu yüz yıkama jelini kullanıyorum. Bakın maskaramı tam çıkartamamışım. Çok iyi geldi. <laughs> Cloud'un bu kil maskesini yapıyorum. Bu maskeyi çok severek kullanıyorum bu arada. Cildimin buna gerçekten çok ihtiyacı var şu an. 15 dakika sonra görüşürüz. Gözeneklerimi görüyor musunuz? Şu an temizlendiğimi hissediyorum. Sivilce problemi yaşadığım için çay ağacından gideceğim. Creamco'nun yüz yıkama jellerini çok başarılı buluyorum. Şimdi bununla bir yıkayalım. <laughs> Ten rengim açıldı resmen. İyi geldi. The Fair'ın bu kafeinli gözaltı serumunu kullanıyorum. Güzelce bir yedirelim. Missha'nın bu günlük maskelerini çok seviyorum. Özellikle çay ağacı olanı çok yatıştırıyor. Ama C vitamini olanı cilde daha güzel ışıltı veriyor. Bu arada bir kutuda 30 tane var. Bence böyle kutuyla satılması daha mantıklı bu arada. Dudağımı da nemlendiriyorum. Kendine gelmiş bir cilt görüyorum şu an. Cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Öptüm kocaman.